Arkadaşlar merhabalar. Tekrar konularımıza fiilde çatı konusuyla başlıyoruz. Biz fiilde çatı konusunu öznesine göre ve nesnesine göre olmak üzere ikiye ayırıyorduk. İlk olarak öznesine göre olanlardan başlayacağız. Biz öznesine göre fiilleri etken ve edilgen olarak ikiye ayırıyoruz. Etken fiillerde cümlede belirtilen işi yapan kişi bellidir. Yani cümlenin öznesi var demektir. Cümlenin yüklemini bulduktan sonra kim ya da ne sorusunu sorduğumuzda cevap alabiliyorsak fiilimiz etken oluyor. Ama şöyle bir durum var. Eğer cümlemizde gizli özne de varsa fiilimiz yine de etkendir. Bunu sakın unutmayalım. Örneklerimize geçecek olursak, annem yemek yaparken şarkı söylemeyi çok sever cümlesinde yüklemimiz sever. Severe kim sever diye sorduğumuzda cevabımız annem oluyor. Yani cümlemizin öznesi annem. Yani fiilimiz de bu durumda etken olmuş oluyor. Diğer cümlemizde sınavın yarın olduğunu unutmuş. Unutmuş cümlemizin yüklemi unutmuş, kim unutmuş dediğimizde cevap olarak o yanıtını alabiliyorsak cümlemizin öznesi gizli demektir. Gizli dahi olsa fiilimiz etken demektir. Diğer fiilimiz de edilgen fiiller. Edilgen fiillerde cümlede belirtilen işi yapan kişi belli değildir. Yani yükleme kim yapmış ya da ne yapmış diye sorduğumuzda cevap alamayız. Genelde fiile L ya da N eklerini getirerek edilgen yapıyoruz. Sokaklar dün akşam temizlenmiş cümlesinde yüklemimiz temizlenmiş. Temizleme işini kimin yaptığını bilmiyoruz. Sorduğumuzda da cevabını alamıyoruz. O yüzden yüklemimiz yani fiilimiz edilgen oluyor. Sınıftaki duvarlar çizilmiş dediğimizde cümlemizin yüklemi çizilmiş. Çizme işini yapanı cümlemizden çıkaramıyoruz ya da sorduğumuzda cevabını alamadığımız için yüklemimiz edilgen. Fiilde çatının diğer konusu ise nesnesine göre fiiller. Nesnesine göre fiilleri de kendi arasında yine ikiye ayırıyoruz. Geçişli fiiller ve geçişsiz fiiller olmak üzere. Geçişli fiillerde nesne alan ya da nesne alabilen fiillerdir. Yükleme neyi, kimi ya da ne sorularını sorarız ve cevabını alabiliyorsak fiilimiz geçişli olur. İçeriden su getirdi. Yüklemimiz getirdi, ne getirdi diye sorduğumuzda cevabımız su oluyor. Yani yüklemimiz nesne almış oluyor. O yüzden de geçişli bir fiil. Hakem kaleciyi maçtan attı. Cümlemizin yüklemi attı. Kime attı diye sorduğumuzda cevabımız kaleci oluyor. Bu yüzden de fiilimiz Geçişli oluyor. Ama şöyle bir durum var. Bazı cümlelerde fiiller geçişli olduğu halde cümle içerisinde nesne bulunmayabilir. Bu gibi durumlarda yine yüklemimiz geçişlidir. Bunu unutmayalım lütfen. Yolcular durakta bekliyor. Cümlemizin yüklemi bekliyor. Neyi bekliyor diye sorduğumuzda cümlenin içerisinde bir nesne olmadığını görüyoruz. Ama neyi bekliyor diye sorduktan sonra cevabını kendimiz verebiliyorsak, onu bekliyor, otobüsü bekliyor, arkadaşını bekliyor gibi cevabını kendimiz verebiliyorsak da fiilimiz geçişli oluyor. Geçişsiz fiillerde ise fiilimiz nesne almıyor. Yani neyi, kimi, ne sorularına cevap vermiyor. Dayımlar tatile gitti. Cümlemizin yüklemi gitti. Neyi gitti, kimi gitti ya da ne gitti sorularına cevap alamadığımız için fiilimiz geçişsiz. Ali'nin sözlerine çok güldük. Cümlemizin yüklemi güldük. Yine neyi, kimi, ne sorularına cevap alamadığımız için fiilimiz geçişsiz oluyor. Yalnız şu konunun en önemli noktası isim cümlelerinde çatı aramayacağız gençler. Çünkü çatı sadece fiil cümlelerinde aranıyor. Örneğin rahat bir işim, sıcak bir odam var cümlesinde cümlemizin yüklemi var. Var kelimesi isim olduğu için bu cümlede kesinlikle çatı aramıyoruz. Ceviz açık alanlar için vazgeçilmez bir ağaçtır. Cümlemizin yüklemi vazgeçilmez bir ağaçtır. Yani bir sıfat tamlaması. Sıfat tamlamaları da isim olduğu için cümlemizin yüklemi de isim oluyor haliyle ve böylelikle bu cümlede de çatı aramayacağımızı anlamış bulunuyoruz.